Denizli ve Türkiye için aynı zamanda aslında Avrupa için de en büyük fuarlardan bir tanesi. Avrupa'da yapılan, hatta belki de dünyada yapılan en son ev tekstili fuarı 2020 yılında Almanya Frankfurt'ta yapılan Heimtextil'di. Yaklaşık 2,5 sene sonra yapılan ilk fuar bereketiyle geldi diyelim. Gördüğüm kadarıyla standlar çok yoğun, fuar çok yoğun bir katılımla devam ediyor ve ciddi anlamda da yurt dışından misafirler, müşteriler var. Burada Denib'in getirdiği alım heyetinin de etkisinin büyük olduğunu düşünüyorum. TETSİAD'ın da burada hem yönetim kuruluna ve üyelerine, tüm derneğe de teşekkür ediyorum. Aslında cesaret isteyen bir şeydi bu tarihte. Bu fuarı 2,5 sene sonra tekrar yapabilmek cesaret isterdi. Çünkü geçmişte biliyorsunuz CNR fuarcılıkla bir sıkıntılar yaşadı ve TETSİAD ekibi bunu kendisi bu sefer organize ederek tek başına yaptı. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Çok cesurca aslında bu hamlede bulundular ve fuarı yaptılar ve çok da başarılı oldular. Başarılarının da devamını diliyorum. Ve bunu da tabii 2,5 sene sonra belki de tüm dünyada yapılan ev tekstili fuarlarından bir tanesinin olmasının söz konusu ama çok da iyi hazırlık yapılmış. Çok da iyi pazarlaması yapılmış ki insanlar, müşteriler, alıcılar gelmişler. Çok mutlu oldum. Birçok standı gezdim. Birçok standta gerçekten başlarını kaşıyacak vakitleri yok. Pazarlamacıları artık yorulmuşlar ama yüzlerindeki mutluluk da gözüküyor. Gerçekten müşteriler, üreticilerle buluşmayı ve yüz yüze yapılan fuarları özlemişiz. İnşallah bundan sonra da bu şekilde devam eder diye düşünüyorum. Bu fuar çok güzel geçiyor gördüğüm kadarıyla. Bir kere çok sanayiciye moral olan bir fuar. En azından artık satıcı ile üretici yüz yüze geldi. Yeni koleksiyonları değerlendiriyorlar. Fiyat alışverişinde bulunuyorlar. Umarım fiyatları tuttururlar ve sipariş alabilirler. Ama bunun üretimini yaparken de bu 2,5-3 aylık en az geçen sürede de sanayicinin korunması lazım.